Sizi hayal kırıklığına uğrattım hünkârım. Kabahatimin farkındayım. Yanlışlarıma yanlış ekledim. Bana olan itimadınızı sarstım. Benim de vicdanım ziyadesiyle rahatsız. Sefere çıktığınız vakit sizi karşıladığımda ayağınızın tozuna yüzümü sürmek, sizden af dilemek tek arzum.
Gel. Hünkârım, Şehzade Cihangir Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Hayrola Cihangir, nedir yüzünün bu hali?
eğer müsaade ederseniz sizinle birlikte sefere katılmak istiyorum hünkârım.
Gel oturalım şöyle. Nereden çıktı sefere katılmak şimdi?
Nicedir bu saraydan dışarı adımımı atmadım hünkârım. Sarayın güvenli duvarları arasında sıkışıp kaldım. Abilerim sefere, sancaklara giderken ben yalnızca onları uğurlamakla yetindim. Seyrettim.
Ne olduysa söyle. Canını sıkan bir şey olmuş belli ki.
Küçük bir çocukken büyüdüğümde her şeyin düzeleceğini, abilerim gibi olacağımı zannederdim. Fakat öyle olmadı. Ben büyüdükçe sırtımdaki yük de büyüdü. Ağırlaştı. Bazen onu taşımak o kadar güç ki. Bilhassa bu sarayın içinde. Hünkârım, biliyorum hiçbir zaman abilerim gibi olamayacağım. Ama bir kez olsun onlar gibi hissetmek isterim. Bir şehzade gibi.
Sen bir şehzadesin zaten.
Bugüne kadar sefere katılmamanın sebebi de birincisi yaşın, ikincisi sıhhatindir.
Yaşım münasip artık. Sıhhatime gelince en değerli hekimleriniz de katılacak sefere. Bir şey olursa derhal müdahale ederler.
Cihangir'im, Acem diyarına gidiyorum. Hayli uzun bir sefer olacak. Arazi koşulları, hava koşulları malumun. Ziyadesiyle zor. Lakin söylediklerini düşüneceğim.